TRend MEDYA Haber Merkezi'ne hoş geldiniz. İliç'teki altın madeni faciasında toprak altında kalan dokuz işçiye henüz ulaşılamadı. Kanada uyruklu şirket yetkilisi de dahil sekiz kişi gözaltına alındı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Bayraktar, madeni işleten şirkete tepki gösterdi. Bayraktar, şirket yönetimi zafiyet içerisinde, bu konuya yoğun şekilde bakacağız dedi. Öte yandan şirketin çıkardığı her bin kilogram altının sadece dokuz kilogramının Türkiye'ye kaldığı anlaşıldı. Erzincan'daki maden faciasında iktidara tepkiler sürüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın felaketlerden sonra söylediği kader söylemini hatırlatan Adil Türkiye Partisi Genel Başkanı Ata Barlas Aşkar, maden faciaları tek bize mi kader diye sordu. İktidara şeffaflık çağrısı yapan Aşkar, tonlarca zehirli toprak kaydı, suyumuzu, toprağımızı zehirleme riski çok yüksek dedi. Aşkar, sorumluluğu olan herkesin hesap vermesi gerektiğini vurguladı. Hükûmet seçim öncesi ikramiye zammı ile emeklinin gönlünü almaya çalışıyor. İYİ Parti Edirne İl Başkanı Alpay Alpagut Engin, emeklinin seçim malzemesi yapılmasını eleştirdi. Engin, emeklimiz sadaka değil hakkını istiyor dedi. En düşük emekli maaşının on bin lira olduğunu anımsatan Engin, en düşük emekli maaşının asgari ücret kadar olması gerektiğini söyledi. Engin, gıda başta olmak üzere her ürüne günlük zam geliyor. on bin T L ile yaşamak mümkün değil ifadesini kullandı. İYİ Parti Gümüşhane Belediye Başkan Adayı Ali Ateş, yerel seçimin çok kritik olduğunu ve ülkenin kaderini doğrudan etkilediğini belirtti. Ekonomi üzerinden Cumhur İttifakı'nı eleştiren Ateş, ülkeyi bu hale getirenler vatandaştan hala oy isteyebiliyorlar. Bu büyük bir gaflettir dedi. Cumhur İttifakı'nın Türkiye'yi sosyal ve siyasal olarak çökerttiğini savunan Ateş, bu krizden kurtulmak istiyorsak tek çözüm yolumuz yerel seçimlerdir, iyilere sahip çıkmaktır ifadesini kullandı. Ateş, Gümüşhane ile birlikte seksen bir ilde İYİ Parti'nin sandıktan zaferle ayrılacağına inandığını kaydetti. Ana muhalefet doğuda güçlenmeye devam ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde beş yüz yeni üyeyle halkla buluştu. C H P Bağcılar İlçe Başkanı Erdil Baydemir, birlikte daha güçlüyüz vurgusu yaptı. C H P'nin güçlü bir alternatif olduğunu dile getiren Baydemir, Diyarbakır'da ve Türkiye'de değişim ve dönüşümün öncüsü olmaya devam edeceğiz dedi. C H P Genel Başkan Yardımcısı Yalçın Karatepe ve C H P Diyarbakır Milletvekili Sezgin Tanrıkulu'nun katılımıyla beş yüz yeni üyeye törenle rozetleri takıldı. TRend MEDYA Haber Merkezi'nin hazırladığı gündemin öne çıkan başlıklarını izlediniz.